kuruyoruz. Mutlu mutlu kelimeler kullanıyoruz.
Ne mutlu hepimize.
Evet, e, çok sevenim var. Aynı zamanda tabii ki program öncesinde de gördük. E, çok çok seni seven, değer veren insanlardan buraya gelenler de oldu, fanlarından.
Evet, birkaç tane fan geldi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Program öncesinde söylediğim gibi bu çok ayrı bir sevgi değil mi? Yani onların sevgisi senin üstüne bir sorumluluk yüklüyor ama aynı zamanda da çok e, motive edici bir şey olsa gerek.
Tabii canım. Çok motive ediyorlar, çok rahatlatıyorlar. Ee, ya onları ben e, askerlerim olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü beni destekliyorlar. Birileri bana laf atınca sosyal medyadan onlara hücum ediyorlar.
Hı hı.
Ee, gerekli anlarda yanımdalar. Onların yeri bambaşka. Yani me- aynı anda meleklerim, bir de askerlerim yani.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Aynen.
Allah sizi ayırmasın. Böyle katlana katlana, çoğala çoğala devam edin inşallah.
Amin. <laughs>
Ee, Melis demiş ki bizim yolumuzun ışığı Hadise, onun yolunun ışığı kim demiş. Onun arkasındayız hep, daha dünyaya açılacağız demiş.
Ay Melis'cim çok teşekkür ederim. Benim yolumun ışığı kim? Vallahi benim yolumun ışığı e, sadece bir kişi değildir, bir, bir ekiptir e, ve bunlardan bir tanesi de bence benim fenlerim.
Hı hı. Evet.
E, kesinlikle onlar bana ışık tutuyor yani. Onlar olmasa hiçbir şeyin değeri olmaz ki.
Değil mi? En, en önemlisi o.
Ya istedi, ya istediğim kadar albüm çıkarayım, istediğim kadar ne bileyim klip çekeyim. Onlar sevmezse, bu kadar çok tıklanmazsa klip, mesela Prenses klibi yani kaç, iki milyon, evet iki milyona geçmiş, inanılmaz bir şey.
Evet. Bir hafta oldu, iki milyonu geçti şu anda. Neredesin aşkım? Şu anda yirmi altı milyon civarında.
Evet, ma- maşallah, yani onlar olmasa bu olamaz.
Ee, maşallah.
Bu yüzden e, kesinlikle yoluma ışık tutanlardan bir tanesi benim e, canlarım, fenlerim.
Harika.